İyi akşamlar arkadaşlar. on iki Mayıs analiz videolarımın ilki borsa üzerine olacak. Kısaca borsaya değinip analizimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar günlükte uzun zamandır bir düşüş trendinin içerisindeydik. Nereden başlamıştık? yüz bir bin dört yüzden daha önceki videomu bilenler bilir. Buradan bir düşüş dalgası başlamıştı. yüz bir bin dört yüzden sat sinyalimiz oluşmuştu. O sinyal tablosunu gösterelim arkadaşlar size yatırım tavsiyesi olmadan. En son nasıldı sinyalimiz? yüz bir bin dört yüzden sat sinyalimiz oluşmuştu. doksan bir binden al sinyalimiz oluşmuştu. doksan yedi binden sat oluşmuştu. Şurada ufak bir yanılma oldu. doksan sekiz buçuktan al sinyali geldi. doksan yediden satıp doksan sekiz buçuktan e, sinyalimiz oluşmuştu teknik analiz sistemimiz tarafından. yüz bir binden sat sinyalimiz oluştu ve e, doksan yedi bin beş yüzlere kadar yaklaşık e, üç bin beş yüz puan bir düşüş yakaladık. Bugün de e, Twitter sayfamda da bahsetmiştim arkadaşlar sizlere. E, bugün doksan sekiz bin üç yüz e, günlük ve beş saatlikte kritik olduğunu yedi saat önce Twitter sayfamda finansal teknik diye aratırsanız Twitter'da o sayfamda paylaşmıştım. Bugün doksan sekiz bin üç yüzü arkadaşlar e, beş saatliği açalım şöyle bir. beş saatliği e, burada gözükmüyor. Saatliği açalım arkadaşlar. doksan sekiz bin üç yüzü saat on birde arkadaşlar kırdı ve yukarı doğru hareketini başlattı. Dolayısıyla saat on birde e, benim sistemime göre al sinyali gelmiş oldu bugün için. Hatta şimdi işleyelim arkadaşlar onu. doksan sekiz bin dört yüz diyelim ona. Ben bunu dört yüz diye aslında yükseliş oldu. Yükseliş olduğu için ağırlıklı ortalamalar yukarı doğru hareket ettiği için dolayısıyla ben de onları yukarı doğru e, güncelliyorum arkadaşlar. Şu an tablomuzu girelim arkadaşlar. Şunu biraz koyu yeşil yaparsak daha iyi olacak. Evet. Böyle girelim arkadaşlar. Günden güne ben bu sayfayı güncelliyorum sizler için. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değil arkadaşlar. Bu arada tekrar uyarıyorum. Bakalım bundan sonra nereye gidecek? Ona bakalım arkadaşlar. Eğer sinyal bozulursa tekrardan e, tekrar e, düşüş olursa tekrar uyaracağız arkadaşlar. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Dünkü analizimi izleyenler şuradan bir düşen trendimiz vardı. O bize şurada bir direnç olmuştu. yüz bir bin dokuz yüzlerden yüz iki binlerden kabaca. yüz bir bin dört yüzlerden de sat sinyalimiz gelmişti. Aşağıdan gelen trend yukarıdan gelen trend birbirine çakışmıştı. otuz Nisan'da aşağı doğru kırılma olmuştu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mumdur. Aşağı giden bir hareket vardı. Aşağıda doksan yedi bin beş yüz hareketi vardı. Desteği vardı pardon. Onun altında kırılmasıyla doksan dört bin beş yüzlere doğru bir hareket olabilirdi. Ancak orayı iki gündür destek yaptı. Burası ve burası. Hatta bugün de üçüncü desteğini yaptı. Şöyle göstereyim o desteği arkadaşlar. Şöyle bir destek oluştu. Yani burada alıcılar geldi manasında.
Daha sonra doların da gevşemesiyle beraber yukarıda e, doksan dokuz bin üç yüz ortalamamız vardı. Orası bir dirençti. Onu da geçti. Burada da düşen bir kanalımız vardı. Ben zaten dün söylemiştim. Buraların e, eğer aşağı kırılmamışsa beraber doksan dokuz bin beş yüzler görülmesi muhtemel. Oradan geri sekebilir veya kırabilirse yukarı doğru hareket eder demiştim. Orada ne, ne zaman e, ne hedef olur diye so-, so-, konuştuğumuzda yüz iki bin üç yüzlerin hedef olabileceğini söylemiştik. Ancak şu an için e, beş saatliği açalım. beş saatlikteki ilk hedef doksan dokuz bin sekiz yüz arkadaşlar. Oradan bir geri çekilme illaki olacaktır. Yani pullback diye adlandırdığımız bir olay var arkadaşlar. Bu yükselişin şuradan bir sert bir yükseliş yaşadı. Aşağı doğru bir kar satışı veya e, boğa tuzağı da olabilir arkadaşlar. Tekrar aşağı kanalı da kırabilir. Ona bakmamız lazım. Dolayısıyla kendimize şurada bir stop seviyesi koyuyoruz arkadaşlar. Şurası e, kabaca doksan sekiz bin sekiz yüzler diyelim. doksan sekiz bin sekiz yüzlerin altına gelmedikçe doksan sekiz bin dört yüzden başlayan al sinyalimiz devam edecek arkadaşlar. Nereye, nereye kadar? İlk başta doksan dokuz bin sekiz yüz, oran kırılmasıyla beraber yüz bin altı yüz var. Oranın da kırılması da e, yüz iki binler civarı, yüz bir bin sekiz yüzler civarı gözükmekte. Diğer göstergelere bakalım arkadaşlar. beş saatlikte dikkat ettiyseniz bir, iki, üç noktadır. Bu kırk seviyesini R S I'de taban yapmış ve yukarı doğru bir sert bir hareket yapmış. Kısa vadeli, uzun vadeli R S I'lar yukarı doğru gitmekte. E, M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Onu hatta şöyle bir garanti olması için. Evet, bugün de şöyle M A C D'yi açıyorum arkadaşlar. Bugün de yukarı doğru bir kesme var. Dolayısıyla beş saatlikte de al gelmiş. E, saatlikte zaten e, on birde gelmişti, hatta onun saatinde söyleyeyim. Günlükte de evet arkadaşlar e, bakıyoruz. Bunu tekrar günlüğe çekelim. E, M A C D'de e, aşağı doğru bir kırılma vardı. Bugün toparlıyor. M A C D biraz yavaş çalışıyor arkadaşlar maalesef. Onu e, bazı internette daha hızlandırılmış versiyonları var. Investing'de yok ama TradingView'de onun e, daha e, efektif versiyonları var. Gerekirse onları da paylaşırız. Şimdi e, S O R S I kısa vadeli yukarı doğru gidiyor. Yarınki kapanış e, oldukça önemli olacak bu hareketin yukarı doğru gitmesini e, anlamlandırmak için. Dolayısıyla yarın doksan dokuz bin sekiz yüzü takip edeceğiz. doksan dokuz bin sekiz yüzden geri çekilecektir illaki. doksan dokuz bin civarlarına bir geri çekilme olup tekrar yukarı gider mi? Tekrar aşağı gidip doksan dört bin üç yüzleri bu sefer hedefleyecektir. E, muhtemelen doksan yedi bin beş yüzler e, tutup tutunamayacaktır. Daha aşağıları hedefleyecektir diye tahmin ediyorum. Ancak şu an görüntü doksan sekiz binden doksan sekiz bin dört yüzden olumlu hava devam ediyor. Ee, şuradan bir trendimiz var arkadaşlar. Bunun üzerinde kaldıkça hareketin güçleneceğini söylemek mümkün. Uzun vadeli, e, biraz uzun vadeli bakalım arkadaşlar. Haftalık bakalım. Çok uzun vadeli bakmayalım. Haftalıkta arkadaşlar yine şöyle bir mavi kanalımız vardı. O kanalın dışına çıktık. Şöyle bir kırmızı ortalamamız var arkadaşlar. O kırmızı ortalamamız doksan dokuz bin yüzlerden geçiyor. Yani, e, doksan dokuz bin yüz diyelim ona ya da doksan sekiz bin beş yüz, doksan dokuz bin diyelim arkadaşlar düz olarak. doksan dokuz bin üstünde kapandıkça yukarı doğru hareketler sertleşecektir diye düşünüyorum. Uzun vadede görünüm böyle arkadaşlar. Ancak göstergelerde bir kararsız durum var. Dolayısıyla gelecek hafta, daha doğrusu bu hafta ve gelecek hafta e, orta vade için önemli olacaktır. Ancak günlük vadede yarın bir aşağı kırılma olmazsa, siyah kanalın altında da özellikle doksan dokuz bin altına bir geliş olmazsa borsa için şu an durum iyi gözüküyor arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.